Merhabalar sayın seyirciler. Bugün bir yemek yarışmasındayız ve ilk olarak Gökkuşağı'nın yemeğini de izleyeceğiz. Merhabalar, ben Gökkuşağı ve bugün limonlu turta yapacağım. Şimdi bu fırına. Gökkuşağı'nın yemeği pişerken biz de diğer yarışmacılarımızı izleyelim. Merhabalar, ben Maviş ve bugün sizlere domates çorbası yapacağım. Domates de koymayı unutmayalım. Şimdi pişmesi için götürelim. Evet, diğer yarışmalarımıza da göz gezdirdikten sonra hemen tadıma geçelim. Evet, süre doldu. Tadımlara geçiyoruz. İlk olarak gökkuşağından başlayalım. Bu benim turtam. Tadalım bakalım. Nım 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 nım. Gayet güzel. Yuppi! Şimdi mavişe geçelim. Gayet güzel. Yuppi! <laughs> Şimdi ise havuca geçelim. Size bir parça ayırayım mı? Olur, güzel olur. Buyurun. Nım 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 nım. Evet, güzel olmuş. <laughs> Ve son olarak nım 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 nım. Harika olmuş, bayıldım. Ve şimdi ise buyurun limonatam. Güzel. Hepinizi tek tek puanladım. Kazanan havuç. Ay, çok heyecanlıyım. Al bakalım ödülünü. Bu aldığı ödül için çok teşekkür ederim herkese. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.